Merhabalar. Hoş geldiniz. Merhaba. Bugün ateş, hava, su, toprak grubu olarak burçlarımızın Şubat ayında hangi tarot enerjileri altında olacağına bakacağız. Bunu YouTube kanalıma böyle hazır video şeklinde çekmek istemedim. Böyle canlı yayında bir bakmak istedim. Buradan hem Instagram T V'ye hem de YouTube'a tekrar yüklerim. <laughs> O da olur yani. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Her şey yolundadır. Evet, ben fazla böyle de bekletmeden yani e, nasıl olsa kaydedeceğim. Sonradan gelen arkadaşlar da e, kayıttan izlerler. Şöyle bir ateş grubuna, hava grubuna, su grubuna, toprak grubuna ayrı ayrı e, tarot enerjilerine bakacağım. Şubat ayında bakalım hangi ta, e, böyle enerjiler aşk anlamında olur, iş anlamında olur, yani aile olur, sağlık olur. Bakalım kartlarımız neler söyleyecek. Onlara bakmak istiyorum müsaadenizle. Şöyle yazılanları bir iki dakika. Bu arada yan çevrili. Neden? Kartlarımı rahat görmeniz için. O yüzden kusura bakmayın eğer böyle bir görüntü anlamında göz <laughs> rahatsızlığı veriyorsam. İyi olun inşallah. Herkes yani şu zamanlarda tabii ki ne kadar iyiysek o kadar iyiyiz. <laughs> Herkes böyle kendi sınavını verdiği bir zaman dilimindeyiz. Ama geçecek. Bunlar da geçecek. Bunlardan da öğreneceklerimizi öğreneceğiz. Sabredemem dediğimiz çoğu şeye bence çok uzunca zamandır sabrediyoruz. Sevdiklerimizden, ailemizden, dostumuzdan ayrı. Herkes ayrı bir mücadele veriyor değil mi? Ama geçecek. Hepsi geçecek.
Ee, gerçekten ben şimdi şunu söyleyecektim. YouTube videosu hazırladım bir tane. Onu yükleyeceğim bugün. Aklımdaki kişiyle benim bağım koptu mu? Yani kadersel bağ koptu mu? Siz ne yapmalısınız? Ee, ya da yapacak bir şeyiniz kaldı mı? Size bilinçaltından kolektif olarak hangi mesajları veriyor diye bir tane video çektim az evvel. Onu bugün editleyip yüklemeye çalışacağım. Büyük ihtimalle de yüklerim zaten. Olabildiğine böyle videolar çekmek istiyorum. Kendim e, bu sayfanın bu kadar inanın geçen seneden bu zamana büyüyeceğini düşünmedim ben. E, elimden geldiğince vakit ayırmaya, videolar çekmeye çalışıyorum. Yani ama şu ana kadar Instagram'a çok böyle emek verdiğim için e, YouTube'da uğraşmadım. Pişmanım bir tek o konuda. Yani YouTube'dan e, istediğim ne derler cevabı alamıyorum aslında bakarsanız. Instagram videolarına çok ağırlık vermişim geçen seneden bu yana. Ve daha çok insana ulaşabiliyorum buradan. O yüzden siz de YouTube'a yüklediğim videolara destek çıkarsanız, paylaşırsanız çok sevinirim gerçekten de. E, deste seç değil, bütün e, gruplara, yani hava, ateş, su, toprak gruplarına, bütün burçlara üçlü üçlü şeklinde Şubat ayının enerjilerine bakacağım. Öyle yani. <laughs> Tamam. Hadi bakalım şeyden başlayalım. Ateş grubundan başlayalım. Ateş grubu ne? Koç, Aslan ve Yay burcu. Var mı aranızda? Koç, Aslan, Yay burcu. Bakalım Şubat ayında neler yaşayacak? Hangi enerjiler altında olacak? Bir bakalım. Şunu bir alalım. Şöyle bir kendime yer açayım. <laughs> Teşekkür ederim. Ben resmen bir Instagram'da <laughs> Instagram'da çok çoğaldım yani. YouTube'da e, evet uğraşıyorum, videolar çekiyorum, editleri beni çok fazla, bir saatten fazla zamanımı alıyor ama bakalım devam edeceğiz. Vazgeçmek yok. Bende yok en azından. Oo, koç var, aslan var, yay var. Ee, tabii ki yükselenimize göre de dinleyebiliriz. Kendi güneş burcumuza göre de dinleyebiliriz. Hepsi olur. Hadi bakalım. Koç, Aslan, Yay burcu arkadaşlarım Şubat ayında hangi enerjiler altında olacaksınız? Bir bakalım. Evet. Harika.
Ee, gerçekten de Koç, Aslan, Yay burcu arkadaşlarım, yani ateş grubu arkadaşlarım uzunca zamandır kendi hayatıyla alakalı dengeleri kurmakta zorluklar yaşıyor. Genelde hayatındaki insanların etkisiyle olan zorluklar bunlar ve sağlamlaşmak istiyor artık. Kendini güvenli bir alanda görmek istiyor. Kendini iyi hissetmek istiyor ateş grubu arkadaşlarım. Ve e, o sevgi ve aşka dair gerçekten de Şubat ayı size tercih yapmak ya da yeniden bir insanla bir araya gelmek konusunda büyük şanslar veriyor. E, aslına bakarsanız Şubat ayı hem finansal konuda, yani iş konusunda, hem de duygusal dünyanızla alakalı tekrardan bir şifalanma, bir e, yol alma olarak gözüküyor. Bunu görüyoruz ateş grubu arkadaşlarım için. Ve gerçekten de kendisinin ne istediği, neyi onu mutlu eder ve e, hani ya da kendisiyle uyumlu olan bir aşk olacak bu. Şimdi tabii ki de e, herkes kendi sevdiği, duygusunun aktığı insanı hayatına ister ama uyum da çok önemlidir. Mental anlamda uyum gerçekten de karşı tarafla hissetmek, beraber karar vermek ve geleceğe tabii ki de aynı noktadan bakmak kıymetli, değil mi? Ee, gerçekten de Koç, Aslan, Yay arkadaşlarım için, hatta bakın şöyle yaklaştırayım, oradan çok gözükmüyorsa şöyle Aşıklar kartı geldi zaten. Şöyle ee, sağlamlaşacaksınız. Şubat ayında bir güven alanına geçeceksiniz. Gerçekten de e, güven alanı sizi rahatlatacak. Şu an böyle bir kaosta olabilirsiniz. Sürekli bir emek, sabır gösterdiğiniz bir alanda olabilirsiniz. Ama Şubat ayı birazcık daha böyle problemlerinize karşı, yani hatta herkese de paylaşamıyorsunuz bunları. Kendi iç dünyanızda yaşıyorsunuz. Bunlarla ilgili gerçekten güzel rahatlıklar, yol almalar ve şifalanmalar var Şubat ayında. İnşallah darısı diğer gruplara da diyelim. Bir de dönüşüm kartınıza bakalım. Şubat ayında nasıl bir kehanet dönüşümüne sahipsiniz? Kartlarımı size göstermeyeceğim. Çevireyim. <laughs> Hep bunu yapıyorum ben. Video çekerken de bir bakıyorum o tarafa doğru kartlarımı karıyorum. Bu da acemilik diyelim artık. Evet, bakalım dönüşüm kartına. Hmm. Açgözlülükten öte. Tabii ki de bu açgözlülük manasında değil. Ee, artık aslına bakarsanız biraz da kendinizin hayatınızda sahip olduklarınızda yoğunlaşmanızın önemli olduğu da bir ay olacak sanırım Şubat ayı. Hani böyle sahip olamadıklarınız, kaybettikleriniz ya da artık olmayacağına inandığınız konularla ilgili enerjilerinizi bence e, Kendinizi yormadan geçirmeniz gerekiyor. Yani bunlar bazı şeyler olmuyorsa olmuyordur. Yani olmayan şeye takılıp o enerjinizi orada tıkamanız hiç güzel değil. Çoğumuz bunu yapıyoruz. Çoğu danışanımda bunu görüyorum. Allah'tan çoğunda bunu aşıyoruz ve gerçekten de hayatına daha güzel yenilikler geliyor. Böyle kendinizle ara ara hepimiz hayatında bir koşturmaca yaşıyoruz değil mi? Yani o koşturmanın içerisinde de hep aynı sorunları birbirinize anlatırken kendinizi buluyor musunuz? Ya da aynı kişiyle olan problemlerinizi anlatırken buluyor musunuz? Ya da bir insan size sürekli aynı dertten müzdarip anlatıyor. Siz akıl veriyorsunuz, çözüm veriyorsunuz, yönlendiriyorsunuz. Ama bakıyorsunuz aynı şey bir hafta sonra tekrar anlatıyor. Yani aynı yerde. E işte bu bir enerji tıkanıklığı. Ne yapıyor? Kendi hayatını bir şekilde blokajlıyor. Bunu yapma diyor yani. Şubat ayında bunu yapma. Zaten güzel şanslar var diyor Koç, Aslan, Yay burcu arkadaşlarım için. Bunu yapma. E, çünkü çok güzel çözümler, rahatlamalar, özellikle aşk hayatınızla alakalı sevinçler kapınıza geliyor olarak gözüküyor inşallah. Hadi bakalım hava grubu var mı? İkizler, terazi, kova. Bakalım Şubat ayında hangi enerjiler altında olacaksınız? En çok hangi alanla ilgili neler yaşayacaksınız? Bir bakalım. Şurada bak yine aynısını yapıyorum. Şurada karayım. Yeni gelen arkadaşlarım hoş geldiniz. Başı kaçırmışsanız zaten kaydedeceğim. Sıkıntı yok. Hadi bakalım ikizler, terazi, kova. Şu Şubat ayında hangi etkiler altında olacaksınız? Ay inanmıyorum. <laughs> Aşıklar kartı çektim yine ben. <laughs> Ay bak bak. Bakın bakın. Tabii güneş burcunuz, yükselen burcunuza göre de dinleyebilirsiniz. Evet, Şubat ayında ikizler, terazi, kova burcu arkadaşlarım, siz de gergin olduğunuz, iletişim ağında gerginlikler yaşadığınız, bir şekilde dengeyi bulamadığınız konularla ilgili gerçekten de duygusal dünyanız şenleniyor. Hatta beklediğiniz bir teklif geliyor diyebilirim. Gerçekten de böyle duygusal dünyanızla alakalı siz de ateş grubu arkadaşlarım gibi bir sevinç yaşayacaksınız. Ama siz gerçekten de düşündüğünüz ya da hayatınızdaki bir insanla alakalı ilerleme yaşadığınız bir Şubat ayı size geliyor. Yani biraz daha rahat, huzurlu, duygusal dünyanızla ilgili oh be kalbim de <laughs> böyle hafifledi, rahatladım, yönümü biliyorum, kararlarımı biliyorum dediğiniz bir aya geliyorsunuz. Özellikle sizin de duygusal dünyanızla alakalı ilerleme var. İletişim ağında sıkıntılar yaşadığınız, size gerginlik çıkaran bir insanla alakalı da O sevgi şifalanmasını yaşayacaksınız ve önünüze daha rahat bakacaksınız. Sanırım Şubat ayı biraz daha böyle hepimize nefes aldıran bir ay olacak. İnşallah diyelim biz şimdiden. Öyle diyelim, enerjimizi öyle yükleyelim, güzel gelsin. Bu şey gibi değil mi? Sabah kalktığında nasıl kalkıyorsun öyle güne devam edersin ya, hep de söylerler. Bir güzel kalkın, bir aynada bir, bir kendinize gülümseyin. O gün ne bileyim hiç olma, tamam hepimiz çoğumuz aslında evdeyiz belki ama saçımızı başımızı yapın, üstümüzü başımıza bir bakalım, bir enerji gelsin. Şubat ayını da şimdiden bir yükleyelim biz, güzel olacak. Her şey yerinde olacak. Olacak, oldu da bitti, oldu çok şükür diye biz bir oraya yükleyelim. Şubat ayı güzel geliyor. İkizler, Terazi, Kova burcu arkadaşlarıma da inşallah diyorum. Ee, bir de dönüşüm kartlarına bakalım. Şubat ayında siz hangi dönüşümler altında olacaksınız? Bir bakalım bakalım. Aa, bugün e, kendi kendini kabullenme. Kart seç postumda açıklamalardaki kartım bu benim. Elim ona gitti. E, kendinin neyi sevdiği, kendinin neyi mutlu edeceği, daha çok kendine yoğunlaştığın, varlığının gayesinin ne olduğu, kendine katabileceklerin için aktif olacağın bir Şubat ayı e, ve böyle bir enerjiye dönüşeceğini gösteren bir kartımız geldi. İkizler, Terazi, Kova burcu için. Ben teşekkür ediyorum. Bu gerçekten de kendi kendini kabul etme, kendinizle savaş verdiğiniz, hani o içsel savaşlar, o içsel kemikleşmiş korkularla alakalı, ruhsal durumlarla ilgili inişler çıkışlar varsa bunlarla alakalı tamam ben böyleyim, tamam şu an böyle hissediyorum ama bu değişecek, bu güzelleşecek. Ben ne yapabilirim, beni ne mutlu edebilir? Çok önemli bunu söylemek. Bunun aslında ben bundan bir kısaca bir bilgi verebilirim size. Hatta e, bir kitap var. Hemen söyleyeceğim. Safir. Evet, Safir. Piraye yazar soyadı e, şu an aklıma gelmedi. O sonunda bu kehanet dönüşüm kartı özellikle şeyi söyler. Bu bizim sıfır yedi yaş arasında ailemizle alakalı yaşadıklarımız, fark etmeden yaşadıklarımız, bilinçaltına attıklarımız bizim özellikle yirmi beş yaşından sonra daha çok etkilendiğimiz bir alan oluyor sıfır yedi yaşta yaşadıklarımız. Yani orada mesela babanın anneye, değer vererek yaşıyor ise, o evlilikte anne değer görerek büyüyor ise, yani kadın, dişil enerji, erilden istediğini alıyorsa, tatminkar bir ilişki içerisinde o çocuk sıfır yedi yaşını geçiriyorsa, yirmi beş yaşındaki ilişkilerine daha özgüvenli, daha kendisini bilerek e, ilişkiler yaşayabiliyor. Yani daha mesela kendisine uymayan konulara sabretmeyerek, şahsiyetine uymayan konulardan çok çabuk uzaklaşarak, e, bu kararları daha çok hızlı vererek, yani sürümcemede ilişkiler bırakmıyor. İşte bu birazcık da o kart, yani kendi kendini kabul etme. Yani Şubat ayında aslında kendi biraz yaralı taraflarınızla da barıştığınız, neyi niçin kabul ettiğiniz konularla alakalı da bir aydınlanma yaşayacaksınızdır. Onu da söylemek istiyorum sevgili ikizler, terazi, kova burcu arkadaşlarıma. Evet, şimdi yengeç, akrep, balık yani su grubu arkadaşlarım bir geçelim bakalım Şubat ayında neler yaşayacaklar. Hmm, moral oldunuz. Teşekkür ederim. Ne mutlu bana. Evet. Hadi bakalım şimdi su grubu arkadaşlarıma bir bakalım bakalım hangi etkiler altında olacaklar Şubat ayında. Hmm. Allah Allah, yine aynı kart. Şimdi e, gerçekten de yengeç, akrep, balık burcu arkadaşlarım, siz Şubat ayında e, size bencillikle gelen ya da kendi egosuyla sizi üzen, sizi yaralayan, özellikle iletişim ağıyla, ağıyla alakalı, iletişim kurduğunuz bir insanla alakalı daha doğrusu, ama sağlıklı iletişim kurmayı isteyip de kuramadığınız bir kişiyle alakalı e, gerçekten de kendinizin, kendi gücünüzün fark ettiğiniz, kendinizi iyi hissettiğiniz, güçlü hissettiğiniz bir evreye geleceksiniz. E, hem finansal konularda hem de e, ilişki, evlilik gibi konularla alakalı e, böyle daha net olacağınız ya da ilişkiye dair flu olarak gördüğünüz konularda netleşeceğiniz bir alana gireceksiniz. Cevaplar gelecek. Bu cevaplar sizi memnun edecek. Ama şunu göz ardı etmeyin. Karşınızdaki insanın görünmeyen, eğer aşkla alakalı düşünüyorsak görünmeyen prangaları var. Eğer bir insan için düşünüyorsak aşka dair. Ya da kendiniz için düşünüyorsanız kendinizi bazı noktalarda aynı blokajlarda tuttuğunuzu gösteriyor. Aslında siz bereketlisiniz. Sevgili yengeç, akrep, balık burcu arkadaşlarım, tahtınıza oturmuşsunuz, bir imparatoriçesiniz. Tabi bu arada eril, yani erkek takipçilerim için de aynısını söyleyeceğim. Yani siz aslında bereketlisiniz ama bereketinizin önünde başka insanların bencilliği, egosu olabilir ya da kendi iç dünyanızda takıldığınız, takıntı hale getirdiğiniz, kendinize iyilik yapmadığınız konular olabilir. Bunlarla alakalı E, çözümcül bir döneme gireceksiniz Şubat ayında. Bir şekilde konuşmalar, iletişimler, o iletişimlerle de yolunuzu bulduğunuz, kendinizi daha da netleştirdiğiniz bir ay olarak gelecek Şubat ayı size. Yengeç, Akrep, Balık burcu arkadaşlarım. Hani biraz duygusal dünyadan çıkıp aslına bakarsanız mental mantık evresine gelinmesinin kıymetli olduğunu da gösteriyor bu kartlar. Bir de dönüşüm kartlarına bir bakalım. Merhaba, yayını kaydedecek misiniz? Evet, kaydedeceğim. Ama YouTube kanalıma kaydedeceğim. Bakalım dönüşüm kartına bir yengeç, akrep, balık için. Aslında yengeç, akrep, balık burcu ne kadar bereketli, ne kadar kendisi emek vermeler konusunda mücadeleci, savaşçı, yani bir imparatoriçe ruhu geldi. Ama e, kendi ne yani kendinize yaptığınız kötülükler ya da kendinizi iyi hissetmediğiniz alanlar, kişilerle iletişimler, enerjinizi aşağı düşüren insanlarla alakalı bir mesafe ayarı, bir yeniden kararlar vermek bence kıymetli olacak. Mantık evresini kullanmakta fayda var. Onu söylemek istiyorum. Bir dönüşüm kartınıza bakacağım Şubat ayında. Bakalım ne gelecek. Evet. Hı. Ee, ya aslında siz küçük şeylerden mutlu olan, yani sahip olduklarının kıymetini bilen, değerini bilen, hani o duygusal dünyanıza bir kişi ya da bir alanı, bir işi, her şeyi koyun. Yani sevdiniz mi siz her şekilde elinizden geleni yapıyorsunuz. Ama işte yaparken çok yorulabilirsiniz, kendinize zarar verebilirsiniz. O yüzden de hani sadece duygularımızla hareket ettiğimiz her alanla alakalı e, bence mantığımızı devreye sokmamız gerektiğini yine destekleyen bir kart geldi. Yengeç, Akrep, Balık burcu için. Ve Şubat ayında bence zaten mantığınızı çok çalıştırmaya başlayacaksınız. Ama öyle ya da böyle Şubat ayında bir bereketlenme var. Bir böyle verim var. Yani bir bereketli hissedeceksiniz. Elime attığım konular bakın ne kadar güzel çoğalıyor, bereketleniyor, ee, iyi oluyor. Hani der, deriz ya bazen, bu ne ya, ben nereye gitsem kuruyor falan <laughs> ya da ne neye başlasam bitiyor. İşte bu konularla alakalı bereketleneceksiniz ama o şeytan kartı bir e, orada direktif veriyor. Hani diyor ki kendi kendini de iyi gelmeyecek insanlarla, iyi gelmeyecek ortamlarla bir arada tutma, güzel kararlar ver diyor sana. Evet. Ve siz sevgili toprak grubu arkadaşlarım, Boğa, Başak, Oğlak. Evet, birisi de demiş ki Boğa burcunu söyledim. Şimdi söylüyorum. <laughs> Şimdi söylüyorum Boğa burcunu. Evet, bakalım toprak grubu Şubat ayında Neler, hangi enerjiler altında olacak? Ee, İnşallah maddi sıkıntımız geçer. İnşallah dilerim bereket, bolluk e, hanenize, size gelsin. Geleceğini de lütfen inanın. Yani böyle e, vasvasa gibi geliyor bazı laflar değil mi? Şey işte bu o paranın önündeki e, engel sensin. İnsanları daha çok kötü hissettiriyorlar bazı paylaşımlar. İşte parayı demek ki <laughs> sevmiyorsun ki para sana gelmiyor. Daha neler? Yani herkesin kadersel döngüleri ve öğrenmesi gerekenler var. Ben her zaman diyorum, önceki canlı yayınlarımda da söyledim. Bir insana danışırken, çünkü danıştığımız insanları bir şekilde e, Türkiye konumundan söyleyeceğim, ulvi görüyoruz. Ama araştırmamız lazım kime danışıyorsak. Bu konudaki uzmanlığı, bu konudaki geçirdiği zaman dilimi, tecrübeleri, önceki baktığı kişilerle alakalı yorumlar araştırmak lazım. Yani herkes artık, ben bilmiyorum. <laughs> Çünkü rastlıyorum şimdi artık, hani benim böyle bir sayfam olduğu için kendi şahsi hesabımda öyle sayfalara evet rastlamıyorum ama kendi şahsi hesabımda bakıyorum. İşte benim gibi post paylaşanlar, işte mesela kart seç, işte kartlara dair, açılımlara dair bakıyorum yoruma, hep bambaşka yorumlar, şaşırıyorum. O yüzden danışacağınız kişiye, bu bana danışın anlamında değil. Zaten ben bu sayfayı çok da çok ticarete dökemedim. Yani çok da hızlı değilim. Buna bana danışanlar bilir. E, ne kadar zaman sonra dönebildiğimi, ne kadar vakit ayırdığımı. Çünkü kendi kişisel yaşamım da çok yoğun. Neyse, çok uzattım. Onu demek istiyorum yani Boğa, Başak, Oğlak. Hemen bakalım. Böyle sizi ürküten, gerçekten de suç bende mi acaba dedirten kanallardan uzak durmak gerekiyor. Ama kendinizi anlamanıza vesile olan insanlar e, ve bunu gerçekten de sebep sonuç ilişkisiyle anlatan kişiler bence daha kıymetli olarak bana yansıyor. Hemen Boğa, Başak ve Oğlak Burcu için bakalım Şubat ayı nasıl geçecek. Hadi son kartım. Ah. Ya gerçekten de gücünüzü topladığınız bir Şubat ayı var. Yani bir kutlama olacak, bir barışma olacak. İş, aşk, aile hepsi yani. Ama ne diyor? Bir belirsiz süreç daha devam edecek. Yani sizi kafanızda böyle birazcık e, ruhsal anlamda yoran, belki biraz depresif hissettiren konuların etkisi devam edecek. Ama her halükarda kendinizi daha iyi, daha güçlü bir kere hissedeceğiniz e, ay, yani Şubat ayı daha güçlü hissedeceksiniz. Ve bir kutlama var. Öyle ya da böyle bir kutlama yaşanacak. Bir barışma yaşanabilir, bir kutlama yaşanabilir, bir başarı olacak daha doğrusu. Bu işle alakalı da olabilir tabii ki. Ki kupa üçlüsü geldiğinde hem iş, hem aşk, hem aile, yani üçü birdendir. Ama bir belirsiz süreç daha devam edecek. Onu bir şöyle yapalım. Dönüşüm kartından anlayalım onu. Bakalım. Aa, değer. Ee, evet bakın şimdi demek ki e, kendinizle alakalı, kendinize vermeniz gereken değer, kıymet, özveri, şefkat çok önemli. Herkese şefkat, sabır gösterirken kendimizi unutuyoruz demek ki. İşte toprak grubu arkadaşlarım Boğa, Başak, Oğlak için güzel bir öğüt geldi burada. Kendini değer verme, kendi e, kendini besleyen kanalların önemi, kendi köklerin, yani seni ne besliyor? Sen uzunca sürede belki de kendini beslemiyorsun. Ruhunu beslemiyorsun. Aynı e, sorunlar etrafında dönüyorsun. Bu da senin ruhuna iyi gelmiyor gibi duruyor. Boğa, Başak, Oğlak arkadaşlarım bakın. Bu belirsizlik suratını asan bir ay dedemiz var burada. İşte onu bırakıp o kutlamanın keyfi ve o kutlama senin sayende, senin sabır ve emeğinin sayesinde Şubat ayında sana geleceğini söyleyen tarot kartlarımız oldu. Bence Şubat ayı öyle ya da böyle hepimizin bir yerlerden nefes aldığı, rahatladığı bir ay gibi hissettim ben. Öyle gördüm. İnşallah da öyle olsun dilerim. Oldu, öyle oldu diyelim. En güzeli o enerjilerle Şubat ayına girelim diyorum. Bakalım yazılan bir şey var mı? Evet, hava, su, toprak, ateş grubu için bu şekilde gördüm. Dilerim herkesin Şubat ayı çok güzel geçer. Her şey kalbinize göre olur. O niyette Şubat ayına girelim bakalım. Böyle e, bu videoyu şimdi bitireceğim canlı yayınımı. Bu videoyu da alacağım, YouTube kanalıma yükleyeceğim. E, sonra dediğim gibi aklınızdaki kişiyle olan bağınız koptu mu kopmadı mı, neler olacak? Bununla alakalı YouTube videomu da hazırlayıp yükleyeceğim. Yine buradan bildiririm size. Siz de izleyip benden istediğiniz tarot konularını videomun altına yazarsanız çok sevinirim. Böyle. İzlediğiniz için, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Kalp gönderdiğiniz teşekkür ediyorum. <laughs> Yalnız bu kadar takipçiye bu saatte herkes herhalde e, televizyon izliyor. <laughs> T V izliyor, uyuyor ya da ya da insanlar çok üşüyor. Mesela Ankara çok soğuk. Yani deli soğuk. Yani herkes evine gelince bence mayışıyordur diye düşünüyorum artık bu zamanda. Kendinize iyi bakın. Hayırlı akşamlar diliyorum. Hoşça kalın. İyi geceler.